Arkadaşlar merhabalar. Ee, bir T Y T sorusu çözelim. Şimdi soru kalıbında bize diyor ki hakkında bilgi verilen iman türü aşağıdakilerden hangisidir? E şıkkını okuduğumda Kur'an'ı iman demiş. Böyle bir kavram müfredatında yok. D şıkkında da İslami iman demiş. Böyle bir kavram da M E B müfredatında yok. Gelelim şimdi metnimizi okumaya. Metinde bize ne diyor? Herhangi bir araştırma yapmadan, delillere dayanmadan, ailenin, çevrenin, arkadaşların telkiniyle, anlatmasıyla, söylemesiyle kişide oluşan iman türüdür. Ve arkadaşlar bu iman herhangi bir delile dayanmadığı için zayıftır. Bir engelle, soruyla, şüpheyle, itirazla karşı, karşılaşıldığında insan inancını sorgulamaya başlar. Bu arkadaşlar taklidi imandır. Yani kişinin başkasını taklit ederek herhangi bir araştırma, soruşturma yapmadan kendisine oluşan bir inanç türü. Tahkiki iman ise araştırarak, soruşturarak, detaylarını öğrenerek oluşan bir inanç türüdür. Mesela bir insan Allah'a inanıyor ama nasıl bir Allah'a inanıyor? Bunun e, detaylarını Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimizin söylemlerinde araştırmış mı, incelemiş mi? Bu önemli. Ya ben ahirete inanıyorum ama yahu bu ahiret inancı nedir? Öldükten sonra ben nelerle karşılaşacağım? Bunların işte cevaplarını ve detaylarını öğrenmek tahkiki imana girer arkadaşlar. Bu inanç türleri ya da ibadetlerin farz, vacip, sünnet, nafile, haram, mekruh gibi bir takım kategorilere ayrılması gerçekten önemli. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu tarz sorular T Y T'de çokça karşımıza çıkar. Şimdi ikinci sorumuzun çözümünü yapacağız. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar, hakkında bilgi verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yani T Y T'de, A Y T'de böyle soru gelebilir arkadaşlar. Tabii ben üstteki metini okumadan öncelikle şıklardaki kavramları küçük bir şekilde detaylı olarak açıklayayım. İman arkadaşlar kelime anlamı güvenmek, emniyet, e, inanç gibi anlamlara gelir. Terim anlamı ise Peygamber Efendimizin din ile ilgili olarak bizlere aktarmış olduğu hususları herhangi bir şüphe duymaksızın kabul etmek. İslam arkadaşlar Hazreti Adem'den itibaren bütün peygamberlere gönderilmiş olan tek dindir. Allah katında geçerli olan tek dindir. E, vahiy yoluyla da Peygamber Efendimiz tarafından bizlere uğraştı, ulaştırılmış olan tek geçerli dindir. Ahiret kişinin vefat ettikten sonra e, karşılaşacağı ebedi hayatı ifade eder. Vahiy, Cebrail adlı vahiy meleği aracılığıyla e, peygamberlere gelen ilahi emir ve yasakların tamamına denir. Akide çoğulu akaiddir. Kelime anlamı inançtır. Kısaca akaid İslam inanç esaslarını ifade eden bir kavramdır. Metnimizi okuyalım. Allah tarafından son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy yoluyla bildirilmiştir. İkinci madde bize cevabı daha da açık bir şekilde veriyor. İnsanlığa gönderilmiş olan son dindir. Bu da cevabımızın B şıkkı olduğunu gösteriyor sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlar son numara yayınlarından, yani kendi kitabımızdan almış olduğumuz bir bilgi sorusu. Soru kalıbında bize diyor ki peygamberimizin beşeri yönüyle ilgili olmayan alan aşağıdakiler hangisidir? Ne demek arkadaşlar beşeri yön? Yani Peygamber Efendimizin bir insan olarak temel özelliklerini ele alan konu. Yani onun yemesi, içmesi, vefat etmesi, e, insani ilişkileri, e, bunlar tamamen peygamberin e, insani yönüyle ilgilidir. Dolayısıyla evlenmek, vefat etmek, insanlara güzel ahlakı anlatması, yemesi, içmesi, bunlar tamamen Peygamber Efendimizin insani yönüyle, beşeri yönüyle ilgilidir. Ancak A şıkkı Peygamberimizin risalet ya da nübüvvet yahut da arkadaşlar peygamberlik yönünü ifade eder. Malumunuz Peygamber Efendimiz, tabii ki bütün peygamberler ilahi emir ve yasakları insanlar aktarmakla görevlidir ve insanlar arasından seçilir. Yani onlar da birer insandır. Ancak onları diğer insanlardan ayrıcalıklı bir konuma getiren Allah'tan vahiy almalarıdır. Bütün peygamberler Allah'tan vahiy alırlar ve almış oldukları bu vahyi insanlara anlatırlar ki biz bu peygamberlerin vahyi insanoğluna anlatmasına da tebliğ diyoruz.